Selam YouTube, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün altı seviye İngiliz zırhlısı olan Repulse ile attığım maçı yorumlayacağız, inceleyeceğiz. Bu maç bizim bu kanala gelen, WoWS içeriği olarak bu kanala gelen önceki iki maçla aynı gün içerisinde attığımız bir maç. Yanımda Yılmaz var, Filo halinde oynuyoruz şu an. Fuso da şu an hala. Fusosunu kasıyor şu an hala. Tek bir günde bu kadar fazla bir oynanış çıkması benim adıma çok güzel oldu aslında. Hemen bir haritama bakacağım. Ve şu an gördüğüm kadarıyla takım oldukça dengeli dağılıyor haritaya. Ekip üyelerine bakalım hızlıca. sekiz seviyelerin, yedi seviyelerin olduğu bir maç. Biraz fazla mets var. Bunun dışında ben bu maç bu maça başlarken çok fazla bir iş yapabileceğimizi düşünmüyordum açıkçası. Sabır YouTube, konuşmayı gerçekten öğreneceğim. Bir gün gerçekten öğreneceğim konuşmayı. Bu nedenle ben biraz açık takılacağım ilk, ilk etapta. C açığına kaçmayı düşünüyorum şu an. Ben mesafemi korumaya çalışacağım. Repulse benim Incomparable'ın küçüğü olarak gördüğüm bir gemidir. altı seviyesi olarak gördüğüm bir gemidir. Gerçekten çok benziyor. Bundan sonra yedi seviyede Renown kırk üç var. O da keza Incomparable'a çok benzer. Çok sevdiğim bir gemi tipi, gemi tarzı. Ben e, silahları konusunda ben her zaman kalibreyi tercih ederim silah çokluğuna. E, burada Catalona'yı gördük. Ada arkasına doğru gideceğini düşünerek biraz erken yaptım atışımı. E, ve dönüyor şu an. Bakalım. Evet, bir sitadelimiz var. İki mermi isabeti, bir doğrudan sitadele girdi. İnternetin bu maç boyunca birazcık sorunlu olacak. Ben replay'i tekrardan izlerken biraz fazla dikkatimi çekti. Biraz internet sorunu yaşamışım ben bu maçı oynarken. Burada duracak, geri çekilecek. Bunu biliyorum ama kaçmadan önce belki biraz daha hasar vurma umuduyla atışım yaptım. Küçük hasarımız var. Ee, Molotov, Scharnhorst ve o açıklarda bir yerde bir Yumara olması gerekiyor. Orada.
Hemen bir bakacağım. Full board'a geliyorlar. Scharnhorst biraz yakından tehlikeli bir gemidir. Cataluna'yı ben takıma saldım artık, bakmıyorum bile ona şu anda. Benim aklım Molotov'da. Bir bana fırsat vermesini bekliyorum. Atışımı yaptım. Dönüşünü alıyor, gördüm. Ve <laughs> bunu her seferinde bunu izlerken çok fazla keyif alıyorum. Tek atışta üç başarı. <laughs> Yani çok güzel bir hasar vurduk. Çift sitadel yirmi iki K hasarla. Yani limana gönderiyoruz. Oyunun ilk kanı bu arada o oldu. Hemen ardından Cataluna'yı da limana gönderdiler. Takım aslında çok kötü başlamadı şu anda. Öbür tarafa bakacak olursak çok dengesiz diyebileceğimiz bir dağılım yok şu anda öbür tarafta. Yumara'ya bu arada çok güzel bir atış yaptık. Ben şu an hani kaç vurduğumu kaçırdım. Bu şey tarafına, mini harita tarafına bakarken. Fakat çok güzel bir atışımız oldu ondan önce. on altı K civarı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. İkinci atışımda açısını düzeltiyor. Akıllıca. Yapması gereken oydu zaten. Burada Scharnhorst'u gördüm. Açığa döneceğini biliyorum. Ona göre bir atış yapmaya çalıştım. Fakat bu atışın sonu ne olacak? Ben de tam olarak hatırlamıyorum. İki delişimiz var. Ha, öbür kanada baktığımızda şuradan Metz'in biraz ilerlediğini görüyoruz. Şu adayı sağ tarafını alacak. Burada bir Metz daha var. Öbür kanadı biraz sıkıştırıyorlar aslında şu anda. Bizim kanat biraz erken çekildi. Aslında orada biraz daha dayanabilirlerdi. Bizim denizaltıyı çok yalnız bıraktılar orada. Yani orada aslında bu, burada hattı, hattı tut-, tutmaları gerekiyordu. Bu kadar erken çekilmeleri çok büyük hata olmuş. Ben bunu bu arada şu anda fark ediyorum. Hani önceki replay izlerken de mini haritaya bu kadar çok fazla bakmamıştım. Oyun oynarken bu kadar çok odaklanmamıştım. Ama bunu gerçekten şu anda fark ediyorum. Burada arkadaşımı uyardım ben çok fazla yandırıyor diye o tarafa. Yani normal yerden bir atış geldi. Neyse ki dağılım biraz fazla geminin. Vuramadı. Jumeirah'ya giden şu mermilerim çok toplu ve çok güzel gidiyor. Arada bir böyle güzellikleri oluyor bu gemilerin. Yani Incomparable dahil. Renown kırk dört olsun, Repulse olsun. Böyle güzel atışlar yapabiliyor ama açığa dönmesinden dolayı Açı vermesinden dolayı bütün mermilerimiz suya düştü. Burada ben hala, hala dönmesini umuyorum oraya atışımı yaparken. Ama o açısını bir kere aldı. Atışımdan sonuç gelmeyeceğini zaten biliyorum. Bakmamışım bile o anda. Taretlerimi hemen sol tarafa çeviriyorum. Öbür tarafa doğru döneceğim. Kanadı terk ettiler. Ben o kanadı düşmüş olarak görüyordum. Şu anda bu kanadın düştüğünü falan düşünüyorum. Bunlar çok fazla ortada kaldı. O nedenle B tarafına doğru döneceğim. Yılmaz da benimle beraber hareket ediyor zaten şu an. Burada normalde ya broadside bir atış deneyebilirdim aslında. Ama ben Yumari'yi bitirmeyi tercih ediyorum şu anda. Benim için daha tehlikeli bir gemi o. Burada az önce yaptığım atış pozisyonu, atış açısı en başarısız olduğum atış pozisyonlarından biridir. Buna rağmen yedi K hasarı, üç mermi delişiyle yedi K hasarı gördük. Gayet güzel bir atış oldu aslında. Normalde çok başaramam, çok bir sonuç alamam o tarz atışlardan. Burada altı K canı kalmış. Hala Yumari'ye ateş etmenin peşindeyim. Onu batırmanın peşindeyim. Normandiya hala broadside duruyor bu arada. Buradaki atışım sonuçsuz kaldı. Hemen açımı aldım. Atışını gördüğüm gibi. Oradaki atışım sonuçsuz kaldı çünkü biraz daha yavaşladı. Burnunu biraz daha açıya verdi. Ben onu atışımı yaptıktan sonra fark ettim. Ya bu oyunda ben atışımı yaptığımda genelde bir şey beklediğim zaman atışımdan mermilerimi takip ederim. Scharnhorst çok hızlı bir gemi. Biraz fazla ön tarafına doğru nişan aldım onun. İçeriye doğru dönüyor. Güzel bir hamle, güzel gördü. Mermilerimi çok güzel gördü. Tam zamanında içeriye doğru kırdı. Metz iç tarafa girmiş. Bakın şurada. <laughs> Şurada o gemi şu an açık büfede gibi hissediyordur muhtemelen. O gemiyi oynayan kişi. Yani önünde bir sürü gemi var. Hepsi de adama broadside duruyor şu anda. Yani muhtemelen şaşırmıştır hangisini ateş edeceğini falan. <laughs> Çok dört tane gemi peş peşe. Ben hala bir atış yapabilir miyim diye bakıyorum ama çoktan bitirdiler bile onu. Daha fazla atış yapmayacağım ona bir. Bir atışım olmayacak ona. Normandiya'ya atışımı yaptım burada. Biraz hızlı bir gemidir. Biraz fazla öne nişan almaya çalıştım ama sanırım bu yeterli olmamış olacak ki mermilerim denk gelmiyor. Zaten <laughs> o tarafa bakmamışım bile. Şu atışı yaparken hiçbir şey beklemediğim çok belliymiş, çok barizmiş.
Fransız zırhlarının zırhı biraz tuhaftır. Boşluklu. Ben bunu Dunkirk videosunda da söylemiştim zaten. Ee, A P'ye karşı güzel koruma sağlar. H E'ye karşı o kadar iyi bir koruması yoktur. Burada tekrardan açığa dönmeyi düşünüyorum. İç tarafta kalmak benim burada ölümüm olur. Hani şu Colorado ve Aoba olması lazım. Evet, Colorado ve Aoba'nın atışına maruz kalacağım oradan öne çıkarsam. Scharnhorst burada. Açıkta Yumer'in olduğunu biliyorum. Normandiya'nın olduğunu biliyorum. Arada kalmamak adına ben biraz daha geriye çekilmeye çalıştım. Ve haritanın şu kısmına bakarsanız bu taraftan kaçan, A tarafından kaçan herkes burada toplanmış. Çok bir noktada çok fazla toplu kalmışız. Hani maç başı bu kadar iyi dağılıp da, haritaya maç başı bu kadar iyi dağılıp da sonrasında bu kadar toplanmak çok denk gelebileceğiniz bir maç değildir. Colorado'ya burada on üç K'lık bir atışım oluyor. Burada şu, şu Queen Elizabeth'in yaptığı gibi açıktan dolanmayı tercih edebilirdi aslında. Ama ortadan girip, ama muhtemelen gemisi çok yavaş olduğu için sabrı yoktur. Ortadan girip buradan şu şekilde devam etmeyi tercih etti. Elizabeth'in tercihi burada çok daha mantıklıydı, çok daha iyiydi. Bu tür, bu tür, bu tarz durumlarda kanatlara kaçmak daha iyidir. Daha az hasar alırsınız. Daha güzel atış pozisyonları yakalarsınız. Gördüğünüz gibi sitadel yedim şu an kendisinden. Açımı yeterince hızlı toparlamadım. Şu an odağımız tamamen onda Yılmaz'da. Ben de tamamen ona odaklanmış durumdayız. Tehlikeli şu anda. Hani onun bulunduğu pozisyon bizim için çok tehlikeli. Belki oradan böyle kıç çapraz deneyebilirdi kendisi şu anda. Ama ilerlemeyi, üzerimize basmayı tercih etti. Aslında takımından destek alsaydı çok daha iyi bir iş çıkartabilirdi bu durumda. Ama takımı da birazcık geride kaldı burada. Bu atışı çok doğru yapmadım sanırım. Biraz yukarıda kalmış olması lazım. Bakıyorum. Evet, bir tık yukarıda kaldı. Hasarı kötü değil. Yani şu atışa beklediğimden biraz daha iyi bir sonuç aldım. Ama ona rağmen hasarım beklediğimden biraz daha iyiydi. Burada ben de kornaya basıyorum. Çünkü Charles Martel benim yolumu kesecek dönerken. Ve şu an broadside kalmak istemiyorum ben Queen Elizabeth'e karşı. Kendisi de <laughs> dümdüz yan tarafını vermiş. <laughs> Nereye gidiyorsun acaba? <laughs> Yani bu şekilde nereye kadar gidebileceksin ki? <laughs> Evet YouTube. Evet arkadaşlar bakın. Şu pozisyon kesin olarak ölümünüzle sonuçlanır. Bunu yapmayın.
Yani bari birazcık <laughs> burnunu dön, arkanı dön. Ya tamam, yine muhtemelen çok büyük hasar yiyeceksin de. Burada Normandiya'nın atışı geride kaldı. Hızımı hesaplayamadım muhtemelen. Yine çok büyük hasar yiyeceksin zaten ama <laughs> en azından tek de yemezsin yani. Elizabeth'e odaklandım ben hala. Şu an çok güzel yandırıyor bana. Ve ha, topları da çok güzel vuruyor bu arada. üç yüz seksen bir milimetre topları çok güzel iş çıkartıyor. Benim kullandığım şu an Repulse'un kullandığı toplarla aynı topları kullanıyor. Bu arada az önce Normandiya'nın bir atışı daha geride kaldı. Hızımı bir türlü hesaplayamadım o bu maç. Ee, Repulse ve Normandia'nın topları gerçekten çok hoş, çok başarılı bulduğum toplardır. A P atarken özellikle. Bu da batırmayı başardım. Ve gördüğünüz gibi açımın neredeyse sıfır olmasına rağmen vurduğu hasarı gördünüz. Ve çok başarılı topları var. Ben yüksek kalibreyi her zaman severim ki üç yüz seksen bir seviyesine göre, altı seviyeye göre gayet güzel bir kalibre. İngiliz A P'leri bana her zaman çok ağır gibi gelmiştir. Çok güzel hasarlar vuruyorlar. Ee, Queen Eliza-, Queen Elizabeth de zaten hattının altıncı seviye gemisi. Conqueror hattının altıncı seviye gemisi. O hatta A P kullanan iki gemiden biri. Diğeri Monarch. A P ağırlıklı oynanması gereken iki gemiden biri. Yani H E'leri zayıf değil kesinlikle. Ama A P'leri daha başarılı. Monarch'ın biraz dağılımı sorundur. Onun dışında <laughs> şu an chatten <laughs> biraz haklı bir serzeniş oldu aslında o. Biraz haklı bir isyan oldu o. Gerçekten hani biraz pasif kaldık bu maç. Yani takım olarak en azından. Burada Scharnhorst'ta bir atışım oldu. Çok, e, başarılı bir sonuç alamadım. E, Yumer'i yan gördüm. Onu Citadel denemesi yapacağım ona bir tane. E, Scharnhorst'ta Citadel atma şansım yok. Alman gemilerinin Citadel koruması çok güçlü, çok iyidir. Maksimum ağır hasar vura-, vurabilirim. Ama Yumeri'ye odaklanmak bana şu, şu anda daha mantıklı geliyor. Maçı zaten çok daha kaybettik.
Battle ends in five minutes.
Gerçi keyifli bir maç oldu. Eğlenceli, güzel bir maç oldu. Bu açıdan maçı kazandık aslında ama ama sonu skoru olarak maçı kaybettik. Burada bir avcı mükafat daha alıyorum.
Battleship destroyed.
Hani toplam baktığınız zaman bir yakıcı darbe, darbemiz var. İki tane avcı mükafatımız var. İlk kanımız var. Müttefikimiz var. Yüksek kalibremiz var. Toplam e, altı başarımla bu maçı sonlandırmak benim için galibiyettir. Ve hasarımız da gayet güzel bu arada şu anda. üç killimiz var. Benim adıma gayet güzel, eğlenceli bir maç oldu. Çok eğlendiğim bir maç oldu. Błyskawica'nın torpidoları geliyor. Biz kepe giriyoruz. Yani bu saatten sonra artık bu S bir daha böyle A tarafında kaldı. Zaten kendisi denizaltı. Onu denk getirip de bulamayız şu an. Onu bulabilecek herhangi bir gemi yok şu an bizde. Yani bunun dışında Błyskawica'yı de zaten bulamayacağız. Ben burada biraz dönüş bekledim. Atışımı biraz geciktirdim. Biraz fazla geciktirdim. Ee, Rock benden daha önce davrandı. Ve kill onda kalıyor şu anda. Vincent hattının yedi seviyesi olur. Rock. Vincent hattı çok keyifli bir hattır. Kesinlikle tavsiye ederim. Abi böyle Vincent'a bakıp da ya bu geminin şekli nedir böyle, ben böyle bir gemiyle oynamam <laughs> demeyin de. Gemi gerçekten çok güzel iş yapıyor çünkü. Burada bir torpideydi. Pardon. Kepi'yi aldık ama ne fayda <laughs> bu saatten sonra. Harbi <laughs>
Torpedoes direct front.
biraz fazla yüklenmişler aslında bence.
Torpedoes dead ahead.
Bu Rock, Rock da bir torpido yiyor. Błyskawica.
Torpedoes dead ahead.
Avrupa gemisi.
Torpedoes direct front.
Torpidolarına bakalım hemen hızlıca. on K vuruyor torpidoları. Bir Avrupa gemisi için fena değil. on kilometre menzili gayet iyi. seksen dört knot'ta hızı varmış. beş nokta sekiz gizliliği ve on kilometre tor-, torpidoları çok hoş bir birleşim. Çok güzel bir birleşim. Evet efendim. Bu maç ekstradan Keyifli oldu benim için. Paylaşmak istedim. Umarım siz de keyif almışsınızdır izlerken. Ha, bu arada şunu söylemeden geçemeyeceğim gerçekten. Az önce e, replay'i bir tekrardan izlerken e, denk geldim, baktım. Şu ablemi gerçekten çok hoş. Çok, çok tatlı, çok güzel bir ablemi var. Çok çok beğendim. E, bu arada <laughs> klanın ismi de Orka. E, gerçekten çok beğendim. Bu ablem bende yok şu anda. <laughs> Yani nereden çıkarmış, nasıl denk getirmiş bilmiyorum ama çok hoşuma gitti ablemi. Onu söylemeden geçemezdim. Bu arada gayet güzel bir iş çıkardı kendisi bu oyunda. Detaylı rapora en çok hasarı Elizabeth'e vurup Elizabeth'i batırmışız. Ama bu detaylı raporu incelenir daha sonra da yani kredi ve deneyimde de aslında güzel para kazandırıyor. Çok kötü, çok kötü değil altı seviye için. Herhangi bir ek bonus takmadım ben buna. Yani gemi premium gemi olduğu için zaten kendi bonusu var. Onun dışında ek bir bonus yok. Ona rağmen kaybettiğimiz bir maç bir de bu. Ona rağmen güzel bir kredi bıraktı bize. Bu seviye için. Evet efendim. Herkese teşekkür ederim. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.